Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Nuzul sırasına göre okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. Tekvir suresine devam ediyoruz. İze şemsi kuvuret. Allah Teala şimdi buralarda ilk ayette de yemin ediyor. Bir yere bağlayarak meseleyi. Güneşi ne zaman ki güneş diyor, etrafı sarıp sarmalandığı zaman. Ve izel nücumun enkeret. Ve izel nücumun kederat. Nücum, yıldızlar karardı, karartıldığı zaman. Ve izel cibalü süyirat, dağlar yürütüldüğü zaman. Ve izel işaru uttit, e, işarı uttilet. Burada şimdi kıyılmaz mallar, değerli verilen mallar. Arapçada kebelik deve, kebe develer. Kebe develer salı verildiği zaman, yani Araplar için deve çok önemli bir mal. Çok kıymetli bir mal. Şu zamandaki mesela altın gibi, altınlar terk edildiği zaman yani. En değerli malların, arabanız, eviniz terk edildiği zaman. Ve izel ve izel vuhuşi huşiret. Vahşi hayvanlar diyor toplanıldığı zaman. Ve izel biharu suçirat. Denizler kaynatıldığı zaman. Kayna, kaynayıp da buharlaşıp uçtuğu zaman. Ve izel nüfusi züvicet. Ruh ve beden eşleştirildiği zaman. İnsan ölüyor, uykuya dalıyor böyle. Ruhu da bedene ayrılıyor. Ve sura üfürüldüğü zaman o uçan ruh geliyor, yerden tohum çekirdek gibi bitecek bedene geliyor, birleşiyorlar. Bütün bu dikkatlerden sonra esas meseleye geliyoruz. Ve izel ve izel ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Diri diri toprağa gömülene sorulduğu zaman hangi günahla katledildin? Suçun neydi? Evet. Araplarda diri diri toprağa gömülme e, adeti vardı. Bu günümüzde de devam ediyor. Sadece onlara özgü değil. Kürtaj meselesi de bu kapsamdadır. Sorulacak. Niye katlettiler seni? Namus meselesi yüzünden mi? Hani gelir belli bir yaşada bir şey yapar. Adımızı kara çıkarır. Ya da bunu bakamayız biz. Elimizde fazla imkan yok. Yani Allah dışı şeytanın vesveselerini izlediniz de kızları öldürdünüz. Ve ize suhufi nüşret. Suhuflar neşredildiği zaman, sayfalar açıldığı zaman.
Ve ize semâ'ü küşidet. Gökyüzü sıyrılıp soyulduğu zaman, yarıldığı zaman her şey birleşecek. Ve izel cehimu suirat. Cehennem kaynatıldığı zaman hopur hopur, hokur hokur mu derler, hopur hopur mu yani? Artık kaynıyor. Ve izel cennetü üzlifet. Cennet yaklaştırıldığı zaman. Alimet nefsün ma ehzaret. İşte. Anlar nefis ne hazırladığını. Bilir nefis ne hazırladığını. Mesele bu. Bu kadar şeyi Allah Teala e, işaret verildi, e, verdiği için bağla, bağlanılan nokta bu. Herkes o zaman ne yaptığını bilecek. Yeryüzünden Efendimiz sura üfürdüğü zaman meleklere yeryüzünden çekirdek gibi biteceğiz. Ruhumuz gelecek ve kalkacağız. Ondan sonra ne olacak? Elma ağacı mı olacağız yoksa çürük ayva ağacı mı? Onu göreceğiz. Nasıl yaşarsan öyle bitersin. Ona göre Efendimizin emir ve yasaklarını tutacağız ve yerden çok güzel bir şekilde, verimli bir şekilde biteceğiz. O gün diyor herkes yaptığı şeyi anlayacak. Allah'ın ona hesaba ayrıyeten çekmesine gerek yok. Elbette ki hesap günün sahibi Efendimiz'dir. Ancak herkes defteri verilecek. Al. Sen defterini al bakayım. Bak bakayım ne var onun içinde. Sen de al, herkes bakacak. Herkes ne yaptığını anlayacak. Diyecek kardeşim bak bakayım defterine, notunu ver. Evet. Şimdi başka bir boyuta geçiyoruz. Bir pasaja. Fela üksümü bil hunnes. Yemin olsun, andolsun el hunnese. Güneşin ışığından gündüz görünmeyen yıldızlara. El çevvare, el kunnese. Gezegenlere, dönen ve gizlenen yıldızlara. Velleyli ize asas. Geceye geri döndüğü zaman. Akşam alacakaranlık, gece ve tekrar sabah alacakaranlık. Ne oluyor ondan sonra? Ve subhi ize teneffes. Sabaha teneffüs ettiği zaman. Bir yere bağlayacağız. İnnehu lekavlun rasulün kerim. Muhakkak ki bu diyor. Elbette ki Resulü Kerim'in sözüdür. Cömert bir elçinin sözüdür diyor. O. Zi kuvvetin inde zil arşil mekin. Pek kuvvetli. Arşın sahibi indinde yücedir. Efendimizin yanında da yücedir o Resulü Kerim. Muta'in sümme emin. İtaat edilen orada güvenilendir diyor. Arşın sahibinin yanında kendisine itaat edilir ve güvenilir bir kişidir. Ve mâ sahibukum bi mecnun. Arkadaşınız mecnun değildir. Muhammed Resul bir deli değildir. Şimdi burada kimden bahsediyor? Devam ediyoruz. Ve lekad ra'ehu bil ufkul ala. Andolsun gidiyor onu apacık ufukta gördü. Muhammed Resul onu gördü. Ve mâ huve alel gaybi bizenin. O kayıp konusunda da çimri değildir. Muhammed Resul'e Cebrail Resulü Kerim Cebrail Aleyhisselam ne iletmişse Muhammed Resul de onu size bildirmiştir. Hiçbir şey size saklamamıştır.
Şimdi burada Cebrail Aleyhisselam'dan bahsediyor. O Resul-i Kerim'in sözü diyor. Resul-i Kerim burada Cebrail Aleyhisselam. Pek kuvvetli arşın sahibi indinde yücedir. İtaat edilen orada güvenilendir. Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'a iletti vahiy, o da Muhammed Aleyhisselam'a. Evet. Burada buradan bahsediliyor. Nereye bağlamak istiyor meseleyi Efendimiz? Ve mâ huve bi kavlin şeytanir racim. O diyor recmedilmiş şeytanın sözü değildir. Recmedilmiş şeytanın sözü değildir. Fe eyne tezhebûn. O halde nereye gidiyorsunuz diyor. Nereye gidiyorsunuz? Allah Teala şimdi bizde şöyle bir şey vardır. Aziz Allah Celle Celaluhu. Bizde şöyle bir şey vardır. Hani hadis rivayetçileri, hadisler. Hadis bilmem şu insan geldi, döndü anlattı onu ona. O da geldi buraya anlattı. Yani bir yere dayanırlar, oradan gelir hadisler elimize, değil mi? Şimdi bunlar da Muhammed Resulü'ne iftira ediyorlar. O mecnundur. Ya da onu şeytandan, cinlerden alıyor. Kafasından uyduruyor, söylüyor bize. Rahman olan Allah ise diyor ki bu Kur'an diyor, bu söz diyor. Madem siz ravi mavi o şeylere bakıyorsunuz. Bu diyor benden gelmiştir, benden. Ve Cebrail Aleyhisselam. Ben güvenilir değilim de kim güvenilir olmayacak? Yani sen Allah'a güvenmeyeceksin, kime güveneceksin? En güvenilir olan Allah değil de kimdir yani? Kime güveneceksin başka? Yani yeryüzünde gerçekten öyle yani. Sen Allah'ın sözüne güvenmeyeceksin, kimin sözüne güveneceksin yani? Burada bir şüphe yok. Eğer şüphe ediyorsan zaten o iş bitti. Allah Teala güven sahibidir. Ve çok güvenilir olan elçisi Cebrail Aleyhisselam'a vahiy iletti. O da Muhammed Aleyhisselam'a, Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed'e bak. Mesele bu kadar basit. Kur'an-ı Kerim çok güvenli bir şeydir. Bunda içinizde hiçbir şüphe olmasın. Güvenilir bir kaynaktır. Güven, güvenilir Allah'tan, güvenilir Cebrail'den, güvenilir Muhammed'e. Hiçbir e, bozukluk olmayacak bir şekilde Kur'an-ı Kerim insanlara tebliğ edilmiştir. Sorar Allah Teala, fe ine tezhebun. Yani siz bana güvenmeyeceksiniz de kime güveneceksiniz? Bu soruyu kendimize de soralım yani. Biz Efendimizin mesajına güvenmeyeceğiz de kimin mesajına güveneceğiz? Biz Kur'an-ı Kerim'in bize ilettiği emir ve yasaklara itibar etmeyeceğiz de hangi kitap okuyacağız da ona göre yaşayacağız? Allah'tan başka elleriyle kitap yazanlar neye dayanaraktan, ne görerekten gayb hakkında bize bilgi veriyorlar? Ona göre hayatınızı sadece en güvenilir olan kaynak Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayacağız. Şekillendireceğiz. Yoksa pişman olanlardan oluruz. İn huve, o sadece diyor illa zikrul lil alemin. Alemler için bir hatırlatıcıdır, uyarıcıdır. Limen şâ'e minkum eyestegimûn. Artık kim diyor içinizden doğru gitmek istiyorsa bu zikri az önce dediğimiz gibi bu güvenilir kaynaktır.
Allah'tan başka kimseye güvenemeyiz. O yüzden bu Allah'ın emrine, bu zikrine yapacağız. Dost doğru yolda gideceğiz. Dost doğru yolda gitmek istiyorsan aha zikir işte, zikire uyacağız. Ve mâ teşâûne illâ enyeşâ Allah. Dileyemezsiniz diyor, dilemedikçe Allah. Rabbül Alemin. Alemlerin efendisidir o. Şimdi Allah Teala insana imtihan ediyor. İmtihan ederken de dileme yeteneği verdi insanlara bak. Yani biz bize dileme yeteneği verdiği için Allah Teala bizden dilemeyi bekliyor Allah Teala. O yüzden verdi bize. Vermeyi irade etti Allah Teala dilemeyi. Dilemeyi. O yüzden diyor Allah Teala ki siz dileyeceksiniz diyor. Ama ben dilemeden de siz dileyemezsiniz. Dilediğim için size irade verdim. Artık o iradenizi kullanın. Bu Kur'an yoluna, zikir yoluna gitmeyi dileyin ki ben de size doğru yolda cenneti dileyeyim yani. Her şeyin güzelliğini. Efendimiz bizi nimet verdiklerinin yoluna, o gazaplandıklarının yoluna ve sapıkların yoluna iletmesin. Bizi iyi, iyi, bizi doğru yolu, yolda yürümek isteyenlerle beraber kılsın. Ve irademizi de kendi yolunda, kendi istediği şekilde bulmamızı nasip eylesin. Biz bunu dilememiz lazım. Biz İslam'a girmeyi, doğru yolda yürümeyi dilemezsek Rabbimiz bize ne dileyecek? Sadakallahu lazım.